Ne yazıyor lan? Ferdi. Dur oraya iyi koyalım bir tane de. Tek motorcu sensin ya. Aman. Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni motosiklet aldım kendime. Dedim ki motovlog çekeceğim. Nasıl açıldığını bilmiyorum ki. Keşke kilitlemeseydim ya. Dönmüyor. Niye dönmüyor? Ha, bastırarak, tamam. Push diyor, bak oradan anladım. Push diyor, sonra çevir. Ha pardon ya, hep unutuyorum ya. Freno, frene basınca çalışıyordu. Allah, araba geliyor. Allah lan. Allah. Daha dün aldım ya. Araba gelmiyormuş. Lan nereye? Oğlum ne kadar hızlı gidiyor lan. Tamam şöyle gidelim. Lan niye sol şerit? Oğlum çok hızlı gidiyor ya. Bak düz, <laughs> düz de gidemiyoruz artık. Ne yapacağım? İkisini birden basacağım. Tamam. Zınk diye duruyor ha. Teyze dişine bir şey mi kaçtı? Ne oluyor? Niye üstüme geldi öyle? Benim geldiğimi görmüyor muydu? Ben de hiç frene de basmıyorum ha. Çıksaydı çarpacaktım belki de. He, az açınca az gidiyor bu. Tamam, ben de dip gaz yapıp böyle fren. Tamam, çözdüm şimdi. Aa, stop etti lan. Niye stop etti bu? He, start stop var. Anladım. Şimdi Instagram'da geziyorum. Abi sürekli motor videoları. Hoşuma da gidiyor şimdi. Trafikten de kaçıyorsun. Hepsi de bir video çekiyor. Dedim ki ben de alacağım bir tane. Ne olmuş yani? Dedim en iyisinden kamerası falan hepsini dizdim. Çok basit ya. Dümdüz gidiyorsun işte, bir şey yok ki. Bir de diyorlar ki motor sürmek zor. Lan neresi zor? Dümdüz gidiyorsun işte. Önüne biri çıktı mı da frene basacağım şimdi. Bu kadar basit. Bak sinyal vermiş. Bu sağa dönecek. Sağından gitme diyor yani. Bak şimdi bunun sağından gitmeye kalkarsan ne olur gel beraber görelim. Hop. Oo, araba önüme kırdı. Şimdi buradan kapı açabilirler mi? Adam belki karısıyla kocasıyla kavga etmiştir. Adamın da kocası olabilir. Şurada oturup bir kahve mi içsem ya? Ne oluyor amına? Oo, iş makinesi. Ne yapıyor bu? Evet, sevmediğiniz arkadaşlarına gönderin bu sana girsin diye.
Sonra onu dökecek şimdi oraya. Tak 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 tak. Kolaymış ya. Bundan sonra vitesi öğreneceğim. Ben nereden bileyim senin sağa döneceğini? Kain miyim ben? Müneccim miyim ben? Terlik gibi ya harbiden. İstediğin yere git ya. Tın tın da olsa. Düz yolda yetmiş seksen görüyor. Yokuş aşağı yüz gördüm. Ben arabada da böyleydi ya. Freni fazla basmazdım. Bir de diyorlar ki sen yalan söylüyorsun. Daha önceden de motor kullanmışsın. İlk defa motora binen birisi böyle süremez diyor. Kardeşim bizde yalan olmaz, tamam mı? Bizde yalan olmaz. Sonra paketçiye selektör yapıyoruz. Yürü diye. Aa. <laughs> Kornası da vermez. Aa, onun, onun tonlarıyla korna çaldım ben de. Sonra <laughs> son dakika anladı galiba ne yaptığımı. Kuryeciden yol istiyorsun ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Aa! Korktum, sıkışacağım orada bir şey. Tek motorcu sensin ya. Aman. Bir an korkmadım değil ama. Bir an korkmadım değil. O yüzden şehir içinde yavaş gidin. Ne o? R G S X modeli. R G S X nasıl bir model? Güzel. Yarış motor. Bakın sevgili arkadaşlar, burada helvacı Ali var. Buraya geliyorsunuz. Dondurmalı ya da dondurmasız. Helvanızı yiyorsunuz güzelce. Sonra siktir, sonra gidiyorsunuz. Bilgisayarımı aç açarım belki, burada çalışıyorum biraz ya, belli olmaz. Ama motorun varsa böyle, motorun varsa böyle geziyorsun işte, mis gibi tertemiz. Hadi bay. Evet sevgili dostlar, helvacıdan çıktım. Kamerayı açmak şimdi aklıma geldi. Postat. Tulumba Rider. Ne oluyor öyle? O ne öyle? Doblo sinyal verdi. O zaman sondan geçelim. Hop hop Doblo hop pişt, pişt, hop hop hop. <laughs> Ayna, ayna geçmez, ayna vurur. Gazlasaydım ayna vurmuştu. Matematik ya, biraz da motosiklet matematik işi aslında. Hop şöyle, hop böyle, hop bir tane de sağdan. Hop. Geçer.
<laughs> Hiç riske girmiyoruz bak. <laughs> Allah'tan Allah'tan riske girmiyoruz. Ne yazıyor lan? Ferdi. Dur oraya iyi koyalım bir tane de. Ferdi yazdık, iyi koyamadım. Bisiklet antrenmanını kaydet. Manyak mısın oğlum? Bisiklet bu kadar hızlı gidiyor mu? Evet, eve geldik. Hep İstanbul, şu ortadaki bloğun on üçüncü katında oturuyorum. Bu videoyu burada bitireceğim sevgili arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben şu eve gidecektim de şurayı bir çekip şuradan bir izleyeyim dedim. Bak şimdi. Şuradan dönüş yok diyor. İki tane kocaman tabela var. Ama aa, herkes oradan gidiyor. Bu nasıl iş lan? Dur bir dakika. Nasıl iş bu? İlk defa görüyorum böyle bir şey bak. Bak oradan gelişte sıkıntı yok. Oradan geliyorlar, sinyal verip bu tarafa geçiyorlar. Orada sıkıntı yok. Ama buradan gelip bak şimdi taksicinin yaptığı gibi. Bak şimdi bak. Bak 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 bak. O kadar trafik var, onun içine doluyor bak. Allah Allah. Neden böyle bir şey yapıyorlar? Bak o da sola sinyal verdi. O sola dönecek mesela, beyaz polo. Adam dönemiyor mesela buraya. Sonra sonra trafik niye oluyor? Buyurun. Bak kaç tane araba arasından gitti karşıya. Karşı yola gitti bak. Bunlar da burada bekliyor. Bak bu adam bu tarafa dönemiyor şimdi bunlar yüzünden. Bu geldi hepsinin önüne kaynak yapmaya başladı. Taksi. Oğlum burasının... Aa. Ve size çok ilginç bir şey göstereceğim şimdi. Buradan şöyle kaç metre? yüz metre oldu mu? Hadi hadi de iki yüz metre, tamam mı? Sinyalimizi verelim. iki yüz metre gidiyorsun. Arkadan vurmasınlar. Heh. Buradan sola şöyle dönüyorsun. Bu da sinyal vermiş. Geç. Bak buradan gidiyorsun böyle. Ve aynı yola çıkıyor. Gördünüz mü? Acaba buradaki yol bozuk diye mi orayı tercih ediyorlar? Onu bilmiyorum. Soldan gidelim bakalım. İleriden çünkü sola dönüş yok. Şimdi o ters girdikleri yola çıkacağım buradan. Bakın bunu neyle ara gaz vereyim? <laughs> Bunu neyle ara gaz vereyim? Bak aynı yol. Buradan girip gittikleri yol da orası. Evet bakın yine burası karışmış. Yani bu nasıl bir şeydir ben anlamıyorum ya. Sola döneceğim. Karşıdan araba geliyor. Karşı karşı şuraya bak ya. Yani şuraya bir müdahale etmeleri lazım. Bu nedir arkadaş ya? Bak servis minibüsleri, araçlar. Burası ortalık elli altı oldu. Şuraya bak ya. Bir polis molis yok mu burayı düzenleyecek bir şey yapacak ya? Burada illaki bir kaza olur yani. Şuraya baksana.